Bu kuşlar yaklaşık on yıldan fazladır buradalar. Yazın aynen, kışın da böyle ağaçların üstündedirler. Ee, zararları oluyor ama Allah'ın hikmeti, yani artık onlar da bir şey yiyip e, duracak. E, Allah'ın ne hikmetiyse artık e, e, yazın, kışın hep bu ağaçların üstündedirler. E, zararları oluyor bize, artık bu kadarı da olur. E, rahatsız olmuyoruz artık, alışmışız seslerine. on yıldır bu kuşlar bu ağaçların üstünde, hemen hemen tüm köyün tüm ağaçların üstünde yuvalarını yapmışlar. E, yavru çıkartıyorlar. E, zorlu kış şartlarından e, yine buradalar. E, bilmiyoruz artık ne hikmetse bu kuşların burada kalması, ne yiyip ne içtiklerini de bilmiyoruz. E, alışmışız artık.